Merhaba arkadaşlar, Şef Esra'nın kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere ağızda dağılan kıyır kıyır çubuk krakerler tuzlu pasta tarifi vereceğim. Malzemelerimiz iki yüz gram kadar oda ısısına gelmiş, hafif erimiş margarin veya tereyağı kullanıyoruz. iki adet yumurtamız var. dört yemek kaşığı kadar suyumuz var. iki yemek kaşığı toz şeker, üç tatlı kaşığı tuzumuz var. üç yemek kaşığı elma sirkesi kullandım. Siz üzüm sirkesi de ku-, kullanabilirsiniz. Sirkeyi neden koyuyoruz? Çünkü kurabiyelerin kıtır kıtır, kıyır kıyır olmasını sağlıyor. Burada yaklaşık altı su bardağı kadar unumuz var. Onu kontrolle ekleyeceğiz. bir çay bardağı kadar sıvı yağımız var. Üzerine sürmek için şöyle pekmez ve, e, bakın yumurta sarısını karıştırdım. Onu üzerine süreceğiz ve kavrulmamış susam kullanacağız. Hadi çubuk krakerlerimizi yapmaya başlayalım. Öncelikle bir yoğurma kabı alıyoruz. Yağımızı böyle bu şekilde üzerine boşaltıyoruz. Hepsini sırayla ekleyelim. Sırası önemli değil. Yağımızı koyuyoruz. Şekerimizi koyuyoruz. Önce bir şekeri erimesi için yağ ile şekeri şöyle bir karıştıralım. Yumurtamızı da ekleyelim. Şöyle bir karıştıralım. Hafif karıştıktan sonra zaten, e, içerisindeki tereyağı veya margarin yumuşak olacağı için çabuk eriyor. Sirkemizi de koyalım. Suyumuzu da ilave edelim. Tuzumuzu da ekleyelim. Şöyle bir sıvı malzemeleri içerisinde karıştıralım. Bütün malzemelerimizi biraz karıştırdıktan sonra unun yarısını ekliyoruz. Daha sonra diğer yarısını ekleyeceğiz. Kulak memesi kıvamında ele yapışmayan yumuşak bir hamur olacak. Dikkat edin, ununu çok eklemeyin, sert bir hamur elde etmeyeceğiz. Böyle iyice karıştıralım. Birazını da ekleyeyim. Eksik gelirse üzerine tamamlarım. Burada un kontrolü size kalmış durumda.
Bakın hamurumuza yoğurdum ben. Bu şekilde ele yapışmayan kulak memesi kıvamında güzel, kolaylıkla şekil verilebilen bir hamur elde ettik. Ben yarısını tam buğday unu kullandım. Siz dilerseniz tamamını tam buğday unu veya tamamını normal un kullanabilirsiniz. Şimdi çubuk krakerlerimizin şeklini verelim. Çubuk krakerimizi yapmak için böyle bir aparat kullanacağım ben. Bu aparatla çubuk kraker şeklini vereceğiz. Bu milyoncularda satılıyor, bulabilirsiniz. Eğer bundan yoksa e, tuzlu kurabiyeleri kendi elinizle normal yuvarlak şekil verebilirsiniz. Gerçekten bu tarifim çok güzel. Yıllardır yaptığım bir tarif. İki tane yağlı kağıt kullanacağız ve merdane kullanacağız. Yağlı kağıdımızın üzerine öncelikle hamurumuzu koyacağız. İki yağlı kağıt arasına koyacağız ve şekil vereceğiz. Şöyle bir açayım önce. Bu hamurumuzun tamamı. Bunu böyle ortadan ikiye alıyorum, kesiyorum. Hepsini açmayacağım. Bir kısmını daha sonra açacağım. Böyle bunu şöyle bir yuvarlak haline getirelim. Tam buğday unuyla da yapınca daha da lezzetli oluyor. Diğerini üzerine koyalım. Merdane ile inceltelim. Merdane ile incelttikten sonra kalıbımızı üzerine koyacağız. Şeklini çıkartacağız. Hamurumuzu açtık. Şöyle bu şekilde ayarlayacağız. Dilerseniz daha kalın yapabilirsiniz. Ben ince sevdiğim için ince yapıyorum biraz. Şöyle kapatalım. Hızdan güzel çıkması için iyice bastıralım. Şöyle yavaşça kalıbımızdan çıkartıyoruz. Bu şekilde. Bakın çok güzel bir şekli oldu. Hamurun diğer yarısıyla da normal yuvarlak tuzlu kurabiye yapacağım. Size örnek olarak göstermek için kenarlarında kalanları şöyle alıyoruz. Çünkü birazdan üzerine pekmez ve yumurta saracağız. Susamlayıp tepsimize koyacağız. Ve bu arada ben fırınımı yüz seksen dereceye ayarladım önceden. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında pişireceğiz.
Şöyle yumurtayı ve pekmezi, yumurtanın sarısını, pekmezi iyice çırptık. Kurabiyemizin üzerine sürüyoruz. İyice kızarması için bu önemli ve gerçekten çok güzel bir kombine tat oluyor. Kıyır kıyır ağızda dağılan tuzlu kurabiyeler yapıldığı an yani bir tepsisi gerçekten bitiyor diyebilirim. Öyle o şekilde ağır olmuyor. Hepsini yumurtalayalım. Hepsini yumurtaladıktan sonra şöyle her yerine susam serpeliyoruz. Dilerseniz kavrulmuş susam veya çörek otu da kullanabilirsiniz. Ben böyle sadece kavrulmamış beyaz susam kullanıyorum. Siz dilediğinizi kullanabilirsiniz. Az önce kullanmış olduğum üzerine açtığım yağlı kağıdımı tepsime aldım. Şöyle şuradan dikkatlice hamurumuzu alıyoruz ve tepsiye transfer edeceğiz. Biraz uzun olduğu için dikkatlice yapalım ki yırtılmasın. Böyle bu şekilde hepsini ben tepsiye koyacağım ve önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında pişireceğim. Şöyle tepsimize yerleştirdim. yüz seksen derecelik fırında kızarana kadar pişiriyoruz. Ben şimdi geri kalan yarım hamuru da yapacağım. Onu da göstereceğim size. Şimdi ikinci tepsimize geçtik. Ben yapmaya başladım bile. Şöyle küçük bir parça alıyoruz. O parçamızı elimizde yuvarlıyoruz. Böyle şerit haline getiriyoruz. Böyle bu şekilde çok basit oluyor zaten. Çok kalın yapmayın. Normal bu şekilde yapıyoruz, birleştiriyoruz. Biraz sonra yine aynı yumurtalı pekmezli karışımı batırıp susama bulayacağız. Şöyle yapalım. Bir tane daha göstereyim. Normal tuzlu kuru pasta ama gerçekten şahane oluyor. Ağızda dağılan kıyır kıyır bir tarif. Her zaman olduğu gibi size tam tutmayan tarifler, eksik tarifler asla vermiyorum. Hepsi birebir benim yıllardır yaptığım ve herkesin çok severek yediği tarifler.
Diğerlerini de böyle bu şekilde şeklini verdim. Susamın içerisine çörek otu ekledim, karıştırdım. Şöyle önce yine karışımımıza batırıyoruz. Bu sefer fırçayla sürmüyorum. Böyle elimle daha kolay oluyor. Şöyle bu şekilde yaptıklarımızı tepsiye böyle tek tek dizeceğiz. Şöyle şuradan bir tane alayım, göstereyim yine. Karışıma batırdık. Susama çörek otuna batırdık. Bu şekilde. Bu hazırlamış olduğumuz diğer tepsiyi de şimdi pişirmeye gönderiyorum. Yine aynı şekilde yüz doksan derecelik fırında pişireceğiz. Sunumda görüşmek üzere. Evet hanımlar, kıyır kıyır tuzlu kurabiyelerimiz hazır. Yerken ağızda dağılan mükemmel dokusu olan tuzlu kurabiyelerimiz. Tabii ki içerisindeki kıyır kıyırlığını sağlayan sirkesidir. Lütfen sirkeyi koymayı ihmal etmeyin. Tarifimi denedikten sonra lütfen Instagram adresimden bana fotoğraflarını gönderin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirim ziline tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.